Efendim?
Görkem Hanım, iyi günler. Ben Saklışehir Hastanesi'nden arıyorum. Hülya Hanım'ın hastasısınız değil mi?
Evet.
Son tahlillerinizden sonra Hülya Hanım tekrar bir ultrason görmek için not düşmüş. Uygun olduğunuzda gelirseniz...
Bir, bir, bir sorun mu var?
Onu bilemiyorum. Siz ne zaman gelebilirsiniz acaba?
Ben aslında şu an hastanedeyim. Eğer uygunsanız hemen gelebilirim.
Çok iyi olur. Ben hemen ayarlıyorum.
Tamam.
Hülya Hanım şu anda bir doğumda. O yüzden sizi eksi ikiye alacağım. Oradaki doktorumuz ilgilenecek sizinle.
Tamam, tamam. Merhaba.
Merhaba.
Hülya Hanım ultrason istemiş sanırım. Beni buraya yönlendirdiler.
Ha, Görkem Hanım değil mi?
Evet.
Tamam buyurun siz geçin, hazırlanın.
Normalde Hülya Hanım bakıyordu aslında ama.
Tabii tabii o devam edecektir, bakacaktır size ama bugün biraz yoğun galiba kendisi. O yüzden bana yönlendirmiştir, merak etmeyin.
Anladım. E, endişelenmem gerekiyor mu?
Hayır, sakin olun lütfen. Bakalım ne durumdaymışız.
Doktor. Vallahi elin şifalıymış ha. Canan kendine geldi.
Öyle, hepimizin eline sağlık. Kurtardık.
Vallahi süper haber.
Evet.
Nereye gidiyorsun? Yer altına. Hayırdır?
Yavuz hastam var.
Hastan var tabii. İyi hadi bakalım. O zaman seni tutmayayım.
Tamam.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Görkem Hanım, hiçbir sıkıntı yok.
Çok şükür.
Hülya Hanım sanırım tedbir amaçlı bir kontrol istedi. Yani yoksa bir sıkıntı görünmüyor.
Ben rutin kontrollerime devam ediyorum o zaman.
Tabii siz devam edin.
O zaman siz Hülya Hanım'a sonuçları iletirsiniz değil mi?
Ha, tabii ki aklınız kalmasın lütfen.
İyi günler. İyi günler. İnanmıyorum ya, inanmıyorum.
Ne oluyor Görkem?
İnanmıyorum ya. Abi, Canan'ın mektubu Arif'ten almıştım, bulamıyorum. Of.
Nasıl ya?
Bilmiyorum nasıl, ben montumdan çıkardım, elimdeydi, buradaydı, şimdi yok bu. Cep, cep, ceplerimde olması lazım.
Tamam ya, sinirlenince daha kolay bulunmuyor. Tamam bakalım.
Abi sinirli bir insana da sinirlenme deyince olmuyor.
Tamam haklısın. Tamam bakalım ben de bakayım burada. Dur bakalım.
Ay buradadır, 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 nerededir? Yok işte yok ya. Hülya Hanım,
Görkemcim, sistemde bir yanlışlık olmuş herhalde. Ben ultrason istemedim.
ama sizin asistanınız yönlendirdi beni.
Onun da haberi yok. Başkası aramış. Belki sisteme düşünce hastaneden otomatik bir arama yapılmıştır. Endişelenmişsindir belki. Soru işareti kalmasın aklında. Bir sorun yok. Bebeğin iyi.
Yani bugün kontrolün sizinle hiçbir alakası yok.
Yok.
Peki bu aramayı kimin yaptığını öğrenebilir miyiz? Sistem bir yerlerde kaydını falan tutuyordur herhalde değil mi?
Sistemdeki yanlışlık dediğim o zaten Görkemciğim. Ben kendim istemişim gibi görülüyor.
Sağ olun.
O yaptı. O yaptı. Şimdi gidip canını okuyacağım onun. Yeter artık ya. Dalga geçiyor bizimle resmen.
Ne yapıyorsun Görkem ya?
Ya abi ödüm patladı bebeğime bir şey olacak diye. Hastaneye çağırtıyor beni. Çı çığırından çıkartır insanı.
Tamam Görkem, sakin ol.
Ah.
Ne oldu?
Ah. Ah.
Ne oldu?
Ah.
İyi misin?
Ah. Ah.
Görkem, ne oldu?
Ah.
İyi mi?
Değil. Doktor çağırayım mı? Ne yapayım? Ha?
Hayır, hayır şimdi geçecek. İstemiyorum. Doktor falan istemiyorum. Deniz mektup gitti.
Önemli değil. Hiçbir şey senden önemli değil. Boş ver.
O aldı, Mehmet Emir aldı mektubu.
Ya Görkem.
Tamam, sakinleş.
Görkem bak şu karnındaki bebekten daha önemli bir şey yok ya. Sakin ol ya.
Ama bana biraz müsaade eder misiniz? Ah.
Deniz Hanım. Bir konuşalım mı? Deniz Hanım. Bakın bu dava. Hoş gerçi ortada dava da yok da bu konu Görkem'e iyi gelmiyor artık. Farkında mısınız?
Komutanım.
Arif? Hayırdır?
Ee, komutanım, yanlış anlamayın ama bir sorun var da. Müsaitse ben Görkem Hanım'a bir şey soracaktım. Bu mektup meselesiyle ilgili.
Mektup?
Arif, gel konuşalım.
Yani yanlış anlamayın. Böyle sorguya çekmek falan benim ne haddime.
Yok Arif, hakkındır. Benim sorumluluğumdaydı.
Ben de anlasam şu mevzuyu.
Ben, benim dinlenmeye ihtiyacım vardı ama bu izin meselesi biraz da zorunluluktan oldu Ahmet. Yorgunluktan değil.
Nasıl yani?
Ben sana söyleyemedim. Canan'ın bıraktığı bir mektup vardı. Tahrip olmuştu. Arif de bana teknik ekipteki arkadaşları okutmam için emanet etti. Ben de mektubu kaybettim. Bu duyulunca da amirim geldi. Sen eve git Görkem, biraz dinlen dedi.
Ben bütün bunları sana söylemedim. Neden? Çünkü utandım.
Anladım. Tamam yani olmuş olan. Canan uyandı sonuçta. Sorun mektupta ne yazıyorsa anlatsın kız.
Anlatmıyor komutanım. İyi oldu mektup kayboldu, kurtuldum diyor.
E tamam. O zaman Arif ne istiyorsun?
Bana söylemediği bir şey var. Senin de bana söylemediğin bir şey var Görkem Hanım.
Arif ne oluyor?
Yok bir şey Arif. Ne olacak?
Bu mektup nerede kayboldu?
Hastanede
Hastanede. Peki geri gidip baktın mı?
Ben senin amacını anlamıyorum Arif.
Amacım komutanım benim burama geldi artık. Ne oluyor, niye oluyor? Canan bana bir şey anlatmıyor. Ben de böyle deli gibi kapıdan kapıya dolaşıyorum. Bir Deniz Hanım'ından bir Görkem Hanım'a kadar. Ha, o mektupta bir şey yazmış bana. Benim öğrenmemi istemediği bir şey. Ben de bunu öğrenmeye geldim buraya. O mektup kayıp mı oldu? Yoksa başka biri mi aldı?
kim alacak Arif?
Bu işte kimin parmağı varsa o alacak.
Arif tamam. Tamam. Görkem bilse söyler zaten. Değil mi? Bak bu işte kim polis, kim sivil ben anlamadım.
Haklısınız komutanım. Rahatsız ettim ben sizi.
Estağfurullah.
Ben kalkayım.
Ne kadar dinleneceksin?
Sadece benim elimde olsa... O yüzden bakacağız. Ne zaman gel derlerse dön dedikleri zaman döneceğim.
Ben gidiyorum Görkem. Yaşadıklarımı en başından beri sen şahit oldun. Bence iyi bile dayandın. İçimde böyle bir parça iyi bir şeyler, biraz enerji var. Onları bu adama harcamak istemiyorum. Yani o gücü, o enerjiyi yeni başlangıçlar için kullanacağım.
Her şeyin istediğin gibi olmasını hak ediyorsun Deniz. Dönmeyecek misin peki? Benim birkaç ay sonra seni tanıştırmak istediğim biri vardı aslında. Ona senden bahsetmiştim. Dünyayı güzelleştiren, yaşanır kılan biri olarak bahsettim senden. Deniz ablan. Onunla tanıştığıma çok mutlu olduğum, gurur duyduğum, bana güç veren bir arkadaşım dedim.
Evet. Onunla tabii ki tanışacağım. Dünyayı o güzelleştirecek. Ben nereye gidersem gideyim kapım sana açık olacak biliyorsun. Hı? Hı. Görkem, bir de sana bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi sen geri döndüğünde eğer bu davayla uğraşmaya devam edeceksen... E, sonuçta Mehmet Emir gene buralarda olacak. Bir şey bilmen gerekiyor. Onun elinde bir şeyler var. Bazı görüntüler.
Ne görüntüsü?
Bana yaptıklarının görüntüsü. Bu büyük bir şey, farkındayım ben. Aklında bulunsun diye söylüyorum.
Aklında bulunsun. Bu kadar.
Deniz ben
Ya hafızası inanılmaz ya da o görüntüleri tekrar tekrar izliyor. Bana hep seni izliyorum, seni izliyorum demişti, ben anlamamıştım. Eminim görüntülerim var.
anlıyorum. Anlıyorum yani senin gibi biri bile bunca şeyden sonra gitmeye karar verdiğine göre.
O bunu bana bilerek söyledi. Gitmeyeyim, kalayım diye. O yüzden gidiyorum. Ben savaşımı, mücadelemi artık hayatımı yaşamak için vermek istiyorum.
Hayır Deniz. Kalmalısın.
Ya o zaman ben bu herifi bir kafayla niye bıraktım ki şöyle iyice bir dümdüz etmedim? Görüntü mörüntü diyorsun Görkem, sen ne diyorsun ya?
Tamam işte Deniz'in söylediği de bu. Bir insan bu kadar detayı hatırlayamaz diyor.
İnsan diyorsun da sanki normal insandan bahsediyorsun. Süreceğim arabayı üzerine en son. Bu görüntü mörüntü bulunursa bu herif bir daha kaçamaz değil mi? O zaman bu şeyler yani elinin altında bir yerde, kolay ulaşabileceği bir yerde olmalı. Bunun evini aratmamız lazım.
Bence de ama nasıl? Ben malum kafa iznindeyim. Sen zaten umutsuz vakasın. Erdal abiye söylesem
Oo Erdal abi ben nasıl yapacağım, izni nasıl çıkaracağım, kağıt, kürek işleri falan filan. Uyutur bizi sabaha kadar.
haksız mı? Ne yapacak? Hangi gerekçeyle adamın evine girecek de arayacak? Ayrıca biz o eve daha önce girdik. Her yeri aradık. Hiçbir şey bulamadık.
Ya o zaman ne arıyorduk, şimdi ne arıyoruz?
Yani biz yasal olarak ne eve girebiliriz ne de arama izni çıkarabiliriz, değil mi?
Aynen.
E madem yasal olarak giremiyoruz, ben gizlice gireceğim demektir.
Saçmalama.
Ne demek saçmalama? Görüntüleri bulursam herifi içeride çürütürüm. E o zaman bize bunları nereden buldunuz diye soran olmaz. E herifi içeri tıktırmış olurum. E, Deniz de taşınma gerekçesinden kurtulmuş olur.
Tamam o zaman ben de...
Sendesi yok. Şu anda senin en azından kaybedecek bir mesleğin var ama benim kaybedecek hiçbir şeyim kalmadı. Bu işi ben yapıyorum. Sen de ne gördün ne de haberin var. Tamam.
İşle ilgiliyse açmıyorsun onu. İşle mi ilgili?
Durduramadım. Durduramadım Görkem, Arif'i tutman lazım. Fırladı gitti evden.
Canan ne oldu, ne oldu?
Arif, Arif katil olacak, öldürecek onu.
Canan sakin ol. Anlamıyorum söylediklerinden hiçbir şey. Kim kimi öldürecek?
Mehmet Emir, Mehmet Emir öldürecek. Gebertecek onu.
Ne?
Ben, ben tutamadım kendimi. Deniz'le fotoğraflarını görünce her şeyi söyledim. Bana tecavüz etti dedim.
Canan, Arif nereye gitti? Sen bana sadece onu söyle. Tamam, tamam halledeceğim. Halledeceğim tamam mı? Arif'i durduracağız. Mehmet Emir'i içeri alacağız. Ben halledeceğim.
Görkem ne oluyor?
Ahmet anlatacağım. Söz veriyorum her şeyi anlatacağım ama şimdi gidip bir şey halletmem gerekiyor. İfadem budur müdürüm. Belirttiğim tarihte Mehmet Emir benim evime gizlice girip içtiğim vitamine ilaç at.
Getiriyorlar şimdi. Gereken neyse yapılacak.
Başka kurbanları da var eminim.
Sen bekle burada.
Aldılar mı? Görkem, Görkem. O bir gelsin buraya Görkem. Biz onunla bir karşılaşalım. Değil mi?
Benden daha öfkeli, benden daha üzgün olmaya hakkın yok Ahmet. O yüzden, o yüzden sen benim yanımda olacaksın. Tamam mı? Bir delilik yapmayacaksın.
Tamam.
Deniz.
Görkem sen niye geldin? Evde değilsin. Ne oldu?
Ya Yasemin iyi, Yasemin iyi.
Ah, çok şükür. Neredeymiş?
Çalıntı bir arabanın bagajında. Biri eter ya da ona benzer bir şeyle bayıltmış.
Mehmet Emir. Ayrıca onun telefonunda Yasemin'in görüntüleri var. Yani onu adam kaçırmaktan da tutuklayabilirsiniz.
Telefon incelendi. Sanırım senin bu bahsettiğin görüntüler Yasemin'in telefonundaymış. Ama kimin kaydettiği görünmüyor.
Ee, peki Yasemin'e başka bir şey?
Hayır, hayır, hayır. Hiçbir şey yapmamış. Yasemin iyi, kendinde. Şu anda hastanede. Hatta bunca zamanda oradaymış zaten. Ama bir şey daha var. Ben Murat'a görüntülerden bahsedince, emniyet olarak da hiçbir şey yapamadığımızı söyleyince Murat Mehmet Emir'in evine girmeye karar verdi. Orada Doruk'la karşılaşmışlar. Murat yaralanmış Deniz. Tamam. Tamam, sağ olun. Sağ olun. Bilinci kapalıymış ama iyi olmasını umuyorlar. Deniz, bu benim hatam.
Bu çaresizliğin sebebi sen değilsin Görkem.
Deniz, ben seni hastaneye götüreceğim. Ama gitmeden sana söylemek istediğim bir şey var. Bu çaresizlikte benim de payım var. Mehmet Emir hakkında suçlamada bulunan diğer kişi benim.
Ben bunca zaman senin yanındaydım. Ama sustum. Konuşabilirdim, sana daha fazla yardımcı olabilirdim. Benim anlatmam, öne çıkmam gerekiyordu ama ben yapamadım, yapamadım. Ben bunca zaman suskun kaldığım için Deniz, ben senin kadar cesaretli olamadığım için çok özür dilerim. Ben çok özür dilerim senden.
Özür dilemesi gereken kişi sen değilsin Görkem.
Ama bitti. Bitti. Bitti, onun artık bundan kurtuluşu yok. Bundan, bundan bir daha kurtulamayacak o, bitti. Konuşacağız. Sen, ben, Canan. Evet.